AREN TV'den hepinize merhabalar. Dün gece Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim zaferinden sonra külliyede yaptığı balkon konuşmasında HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı hedef aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Selahattin Demirtaş için bizim iktidarımızda dışarı asla çıkamaz ifadelerini kullandıktan sonra kitle tarafından Selo'ya idam sloganları atıldı. Ve bu videoyu çekip çekmemekle arasında kararsız kaldım. Kararsız kalmamın nedeni de HDP ve Yeşil Sol Parti ya da bileşeni olan partilerden bir açıklama, bir tepki gelir umuduyla bekledim. Ne HDP ne Yeşil Sol Parti'den ne de bileşeni olan partilerden ne bir tepki ne bir açıklama geldi değerli dostlar. Tek bir tepki geldi, o da kim biliyor musunuz? Gazeteci Şirin Payzın. Gazeteci Şirin Payzın canlı yayında bu videoya ilişkin ve bu sloganlara ilişkin çok üzücü ifadelerini kullanarak geçmişte bu slogan Cumhurbaşkanı Erdoğan için de atıldığını ifade ederek. Evet değerli dostlar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Selahattin Demirtaş'ı hedef aldıktan sonra Selo'ya idam sloganlarının atıldığı o anları hep beraber izleyelim. HDP'ye de burada eleştirimi yapmış oldum değerli dostlar. Sizler de bu konuda yorum yaparsanız sevinirim. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum.
İstediğin gibi dışarı çıkaramazsın. Hele hele bizim iktidarımızda böyle bir şeyin gerçekleşmesi mümkün değildir. Zira bizim iktidarımızda adalet mülkün esasıdır. Bu değiştirilemez. İstediğin gibi dışarı çıkaramazsın.
Evet değerli dostlar, bunun üzerine gerçekten söylenecek söz bulamıyorum ve durum gerçekten üzücü diyerek geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.